Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet, Mart ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz. Yay burcuna geldik arkadaşlar. Sevgili Yay burcuna geçmeden önce kanalıma abone olur, bildirim butonu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her pazar günü yaptığım saat 8 sorularındaki sizlerden gelen soruları cevapladığım canlı yayından ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ama öncesinde evet, önce enerji kehanet destesinden 3 kart seçeceğiz. Mart ayının şöyle önemli olayına baktığımızda 2 Mart Çarşamba saat 8.34'te Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşti arkadaşlar. Bu dönem gerçekten bizim için çok önemli fırsatların, şansların açılacağı bir dönem. Önemli olan bu dönemi en iyi şekilde geçirmek, fırsatları görmek. Evet, bu dönemde arkadaşlar manevi konulara ilgimiz artabilir. Huzura ihtiyaç duyacağımız bir dönem. Sezgilerimizin güçlendiği, rüyalarımızın arttığı bir dönem arkadaşlar. Jüpiter'in araya girmesiyle beraber parasal, ruhsal ya da aşk konularında büyük fırsatlar ve şanslar ortaya çıkacak. Ruhsal açıdan şifalanacağımız, iyileşeceğimiz bir dönem ki en önemlisi bu. Dikkat etmemiz gereken noktalarsa ayaklar ve ayak bileklerine, bağışıklık sistemimize dikkat edelim arkadaşlar. Bakalım sevgili yayların içinde bulunacağı enerjiler nelermiş Mart ayı için. O komşu olasılıklar çıktı. Evet, ister iş olsun ister aşk olsun arkadaşlar. Alışkanlıklardan dolayı sizi köşeye sıkıştıran durumlar olabilir. Ve siz daha sağlıklı ve mutlu olacağınız tercihlerin farkına varacağınız bir dönem arkadaşlar. Yani şimdiye kadar bir kişiye alışkanlığınızdan dolayı veya bir duruma, bir olaya alışkanlıklarınızdan dolayı sıkı sıkıya bağlı kalmış olabilirsiniz ama bu durum sizi mutlu etmiyor olabilir. Komşu olasılıklar, yani bu dönemde sizi daha mutlu edecek, sizi daha sağlıklı kılacak alternatif seçenekleri görebileceğiniz bir dönem. Ve ay kartı çıktı. Zaten komşu olasılıklar farkındalığımızın artacağını söylemişti. Ay tanrıçası her türlü konuda sezgisel bilgileri alma gücüne sahip olacağınız bir döneme anlatır ki Yay burcu zaten sezgileri kuvvetli bir burçtur.
Evet arkadaşlar, birçok sezgisel bilgiler alacak ve bu bilgileri doğru bir şekilde kullanacaksınız. Sezgilerinizle hayatınızın kolaylaşacağının farkına varacaksınız. Bir kısmınız için arkadaşlar psikik beceri veya 6. hislerinizin artacağını anlatıyor. Ve yani çok fazla rüya görebilir, haberci rüyalar alabilirsiniz. Çağların şifacısı çıktı. Aslında tam da yeni ayın konularıyla bağlantılı, gerçekten bu enerjilerden çok fazla faydalanabileceğiniz görülüyor sizin için. Evet, çağların şifacısı, kutsal bilincin ışığı sizin ellerinizde. <coughs> Pardon. <clears throat> Sevgi ve güçlü, şifalı bir niyetle size bu kutsal bilincin ışığı size dökülüyor arkadaşlar. Bu muazzam enerji şimdi sizin yanınızda ve sıkışıp kalan enerjilerinizin açılmasına ve yaşam kuvvetinizi canlandırmaya yardımcı olacak. Fiziksel, zihinsel ve duygusal sıkıntılarınızı şifalandıracak arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Hayatınıza huzur ve mutluluk gelecek diyor. <coughs> Ay pardon arkadaşlar. <coughs> Aha. Evet, devam edelim sevgili Yay burcundaki arkadaşlarımın. Mart ayında <coughs> ay pardon. <coughs> Mart ayında maddiyat, iş, kariyer ve parayla ilgili olası yaşayacakları nelermiş? Bir de onlara bakalım. 1, 2, Allah Allah.
Şimdi sevgili Yay burcundaki arkadaşlarım, ilk 10 günlük dönem içinde ikilemler içinde kalacağınız bir dönem olabilir. Karar vermekte zorlanacaksınız, şüpheye düşeceğiniz, endişeleneceğiniz bir dönem olduğunu söylüyor. Şimdi değnek ikilisiyle arkadaşlar iş ve kariyerle ilgili bir konuda araştırma yapmanız gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz gereken durumlar içinde olacaksınız. Bir kısmınız için bu eğitimle ilgili de bazı araştırmalar yapmanız gerektiği anlamına gelebilir arkadaşlar. Tılsım ikilisiyle beraber evet bazı şeyler yolunda giderken özellikle bunları paylaşmamanız gerektiğini, çünkü paylaştığınız anda her neyse bu yarı yolda kaldığınız söyleniyor. Olacak olan işiniz bile sanki olmuyor sevgili Yay burcundaki arkadaşlarım. Evet, kılıç onlusu gelmiş. Kılıç onlusuyla iş, parayla ilgili bir ihanete uğrayabilirsiniz. Birisi sizden bir şeyleri tırtıklayabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Evet, işle ilgili bir kısmınız içinse işle ilgili yolun sonuna geldiğinizi, yeni sayfalar açmanız gerektiğini anlatıyor. Maddi anlamda kayıplar yaşama olasılığını gösteriyor. Lütfen dikkat edin. Özellikle iş yeriyle ilgili, işle, parayla ilgili mahkemesi olan arkadaşlarım lütfen dikkat edin. Bu konuda iyice araştırma yapmadan bazı girişimlerde bulunmayın diyor. Yani işinizi sağlama bağlayın dedi kartlar. Biraz böyle endişeli bir dönem gibi gözüküyor. Kılıç Prensi ile beraber iş haberi bekleyen arkadaşlarım iş haberlerini alacaklar. Güzel haberleri var. İşe başlıyorlar. Bu iş yerinde özellikle patronunuz veya müdürünüz biraz sert birisi olabilir. İşi hemen bırakma enerjisine girebilirsiniz ama lütfen biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olursanız <clears throat> bu zorluklar geçecek dedi kartlar. Evet, mal alım satımı, ev alım satımı ile ilgili düşüncesi olan sevgili yaylar lütfen ayın 15'ine dikkat edin. Bu dönemde herhangi bir alım satım yapmayın. Biraz böyle bir kayıp yaşayabilirsiniz eğer bu dönemde yapacağınız alışverişlerden dedi. Evet, kupa sekizlisiyle beraberse İş değişikliği yapabilir bazı arkadaşlarımız, iş değişikliği sebebiyle şehir değişikliği, hatta ülke değişikliği söz konusu dedi kartlar. Kupa ikilisiyle beraber bir anlaşma imzalayabilir bazı yay burcundaki arkadaşlarım. Bir kısmınız içinse iki kişilik bir ortaklık söz konusu dedi. Kazançlı bir ortaklık, sıkıntı yok dedi kartlar arkadaşlar. Ve Değnek altılısıyla beraber karlı bir iş yapacaksınız. Zaten burada bir ortaklık da çıktı. Kendi işini kuracağın ve bir kısmınız içinse bu kart borçların biteceği anlamına gelir. Sevgili arkadaşlar, değnek yedilisiyle beraber etrafınız rakiplerle çevrelenmiş olabilirsiniz. İş yerinizdeki rakiplere dikkat edin. Belki siz onları rakip olarak görmüyor, arkadaş olarak görüyor olabilirsiniz ama onlar sizi rakip olarak görüyor. Lütfen kulağınıza küpe yapın bu söylediğimi. Harcamalar konusunda da dikkat edin, yoksa kendinizi böyle bir kapana sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Çok fazla harcama yapmayın diyor. Hele bu dönemde arkadaşlar çok sıkıntı gerçekten. Allah herkesin yardımcısı olsun. Değnek dörtlüsü ile ilgili beraber işle ilgili maddi konularda bir haber bekliyorsanız, iş haberi bekleyen arkadaşlarım ya da birisinden para isteyen, kredi başvurusu yapan ya da terfi bekleyen arkadaşlarım kesinlikle bu bekledikleri haberi alacaklar. Hatta bu haberi aldıktan sonra bir kutlama yapacak. Belki bir kısmınız içinse bu bir iş yeri açılışından dolayı olabilir, kendi işinizi yapmaktan dolayı olabilir dedi. Evet, alım satım ayın 15'inde sıkıntılıydı ama ayın 20'sinden sonra güzel dedi, karlı bir iş yapabilirsiniz dedi arkadaşlar. Evet, bir kısmınız için ayın sonunda kendi yaptıklarınızdan dolayı, kendi söylediklerinizden dolayı bir sıkıntıya girme durumu söz konusu ki burada da harcamalara dikkat edin demişti. Lütfen harcamalarınıza dikkat edin. Yaptığınız harcamalardan veya girdiğiniz borçlardan dolayı kendinizi bir sıkışık hissedebilirsiniz. Toplayacak olursak, <coughs> toparlayacak olursak daha doğrusu. İş yerinde dikkat edin dedi, sırtınızdan bıçaklamak isteyen insanlar olabilir. Siz rakip olarak görmüyor olabilirsiniz ama onlar sizi rakip olarak görüyor. Ayağınızı kaydırmaya çalışan insanlar var. İçinizde parayla ilgili iş yeriyle olabilir, nafaka olabilir ya da herhangi icralık bir durum da olabilir. Böyle bir mahkemesi olan arkadaşlarım diyor ki dikkat edin lütfen, işinizi peşinde koşun, yoksa bu mahkemeyi kaybedebilirsiniz dedi kartlar. Evet, iş haberi bekleyen arkadaşlarım ayın 10'undan sonra bu güzel haberleri alacaklar. Alım satımla ilgili ayın 15'i sıkıntılı, ayın 20'sinden sonra ise güzel ferah dedi. Bir kısım arkadaşımsa ayın 20'sine doğru iş değişikliği sebebiyle şehir, hatta bir kısım içinse ülke değişikliği olacak dedi. Bakalım sevgili yaylar için aşk nasıl olacak Mart ayında?
Evet. Beste attı. Aldık, kabul ettik. Evet, aşka baktığımızda özellikle arkadaşlar Terazi burcunu direkt verdi kartlarımız. Şöyle baktığımda evet, neredeyse su grubu dışında hemen hemen bütün burçlar var burada arkadaşlar. Şimdi sevgili Yay burcundaki arkadaşlarım, bu kişi geçmişte sizin ilişkinize dair sizin için çok da fazla mücadele vermiş olmayabilir ama der ki artık ben sizin için mücadele vereceğim. Kılıçasıyla beraber bu ilişkiyle ilgili bu aşkın arasında eğer ki bir sıkıntı, bir engel varsa artık bu zorluğu ve engeller kalkacak, bu zorluklar ve engeller kalkacak dedi kartlar. Ve arkadaşlar bir kısmınız için bu engel aileden kaynaklı olabileceği için, bir kısmınız içinse bu kişinin veya sizin çocuğunuz olabilir. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ama artık bu geride kaldı diyor kartlarımız. Ona karşı güveniniz sarsılmış olabilir. Bu güven tekrar yerine gelecek dedi kartlar. Görüşmediğiniz, iletişiminiz olmayan biri ise evet, mutabakat kartı, yani bir anlaşma, bir barışın söz konusu olacağını söylüyor. Bu kişi kesinlikle Size bir mesaj atacak, bir iletişim kuracaksınız. Tekrar bir arada, tekrar şöyle eğleneceğiniz, romantizmin canlanacağı bir dönem dedi kartlarımız. Bir kısmınız için arkadaşlar bu kişiyle bir ruh eşliliği bağlantınızın olduğunu söylüyor kartlar. Evet, bu kişinin hayranlığı çok fazla size. Sizin hayata karşı bakışınız, duruşunuz, güzelliğiniz, fiziğiniz, her şeyinizle size hayran dedi. Bu kişi zamanında size adaletsizlik, haksızlık yapmış olabilir ama sistem onu bir şekilde adaleti yerine getirmesi için zorlanmış, ilahi adalet yerini bulacak ve sıfırdan yeni sayfalar açılacak. Tekrar bir başlangıç dedi ve değnek dörtlüsü zaten biliyorsunuz, birçoğunuz da biliyor. Değnek dörtlüsü artık ilişkiye dair bir ciddi adımın atılacağı, bir kısmınız için evlilik, düğün kartıdır. İlişkiye dair güzel haberlerin olacağını söylüyor. Hayatında hiç kimse olmayan arkadaşlarım içinse yine burçlar aynı şekilde arkadaşlar. Bu kişiyle bir aile toplantısı, düğün, dernek gibi bir ortamda karşılaşacağınız gibi bir kısmınız içinse arkadaş çevresinden, bir kısmınız içinse sosyal medyadan tanışabileceğiniz birisi dedi. Bu kişi için arkadaşlar verdiği özelliklerde bu kişi gerçekten hayata dair hırslı, mücadeleci, istediği şeyi bırakmayan inatçı birisi olduğunu söylüyor. Adalet terazisi ise şaşmayan birisi, hakkı hakka veren bir insan dedi. İletişimi kuvvetli, güzel konuşan bir insan dedi. Size gerçekten ilk görür görmez hayran olacak, çarpılacak birisi dedi. Bu kişiyle gerçekten hayata dair güzel bir başlangıç yapacaksınız ve hayatınızda ciddiyete giden bir durum var dedi kartlar. Şimdi burada size gelen, size yapmanız gereken bir mesaj var arkadaşlar. Aşk hayatınızı iyileştirin diyor kartlarım. Özellikle geçmişte travmalar yaşadıysanız ilişkilere dair, aşka dair, ister kendi hayatınızda olsun, ister ebeveynleriniz veya etrafınızda böyle bir sıkıntı yaşadıysanız, aşkta mutluluğu, huzuru yakalamak için öncelikle aşk hayatınızı şifalandırmanız, iyileştirmeniz gerekiyor dedi kartlar arkadaşlar. Evet sevgili Yay burcundaki arkadaşlarım, sizin de Mart ayı burç tarot yorum videonuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Nisan ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.